Merhabalar, Gülçin Turan ben. Profesör Doktor Taner Usta hocamızla birlikteyiz. Doğru bilinen yanlışları konuşmak için. Hocam nasılsınız?
İyiyiz. Çok teşekkürler. Hoş geldiniz siz de.
Teşekkürler hocam, siz de hoş geldiniz. Kadınlar arasında birçok problemi kendi aramızda çözmeye çalışıyoruz. Mahremiyet kaynaklı sizlere de danışmaktan çekiniyoruz. Yalnız bunların doğrusunu şimdi sizden öğrenmek için birlikteyiz. Vajinal akıntı normal midir? Hep olması gerekli midir? Ya da anormal durumlar hangileridir? Nasıl ayırt etmeliyiz hocam?
Çok konuştuğumuz konulardan biri. E, hatta konuşmaya da sanki hep devam edeceğiz gibi gözüküyor. Şimdi as- soru şu değil mi? Vajinal akıntının olması mı normal, olmaması mı anormal?
Evet.
Kadınların mutlaka bir akıntısı var. Oradaki vajen duvarından, rahim ağzındaki salgı bezlerinden bir miktar vücut salgımız oluşuyor. Bu aynı bir dış kulak yolumuz gibi, aynı bir gözyaşı kanalımız gibi, ağzımızdaki tükürük gibi, burnumuz gibi, yani vücudumuzdan bir salgımız var. Bu açık renkli, kokusuz, içinde bir tortu içermemeli ve sarı yeşil renkli anormal renklerde olmamalı. Böyleyse bu akıntımız normal. Yani ilk sorunuza cevap, kadınların vajinal akıntısının olması normal mi? Normal. Bunun içeriğinin ne olduğu önemli. Bu dediğim şartlardaysa kokusuz, açık renkli veya beyaz renkli ama çok miktarda değil ve bir renk değişikliği yapmıyorsa bu da normal.